Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı alt alta gelecek şekilde doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısı alıp yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonuçlar göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.